Misyonumuz, Türkiye'nin ve dünyanın geleceğini şekillendirecek vizyoner iş insanlarını, inovasyon, sürdürülebilirlik, etik liderlik ve toplumsal sorumluluk ilkeleri doğrultusunda bir araya getirerek çok boyutlu kalkınmaya katkı sunacak, güvenilir ve etkileşimli bir iş dünyası ekosistemi inşa etmektir. Bu doğrultuda üyelerimiz arasında ticari işbirliğini ve sosyal dayanışmayı artırmak, demokrasi ve insan hakları değerlerini desteklemek, toplumsal yapının gelişimine öncülük etmek ve sürdürülebilir büyüme için gerekli bilgi, yetkinlik ve network olanaklarını sunmaktır. Vizyonumuz, Türkiye'nin ve dünyanın dönüşümüne yön veren, sürdürülebilir kalkınma, teknolojik yenilik ve toplumsal sorumluluğu merkezine alan, çağdaş ve etkili bir iş dünyası kültürünü inşa eden öncü bir liderler ağı olmaktır. Demokrasi ve insan haklarına sadık kalarak geleceğin liderlerini bugünden yetiştiren, kadınların, gençlerin ve yerel girişimcilerin küresel başarıya ulaşmasını destekleyen, çevresel duyarlılığı yüksek, dijital ve yeşil ekonomiye geçişte öncü olan, Türkiye'yi küresel ekonomi sahnesinde rekabet gücü yüksek ve etik değerlere bağlı iş liderleriyle temsil eden bir düşünce ve etki merkezi olmaktır. Temel değerler: etik liderlik ve sorumluluk. İş dünyasında şeffaflık, dürüstlük ve etik ilkelere bağlı kalarak toplumsal ve çevresel sorumluluk bilinciyle hareket etmek. İnovasyon ve sürekli gelişim, dijital dönüşüm, yapay zeka ve yeşil teknoloji gibi yenilikçi alanlarda öncü olmak, üyelerimizin küresel rekabet gücünü artırmak ve sürekli öğrenmeyi teşvik etmek. Kapsayıcılık ve çeşitlilik. Kadınların ve gençlerin ekonomiye aktif katılımını desteklemek, yerel girişimcileri küresel fırsatlarla buluşturmak ve tüm üyeler arasında fırsat eşitliği sağlamak. Dayanışma ve işbirliği, üyeler arasında güçlü bir sosyal ve ticari ağ oluşturmak, karşılıklı güvene dayalı iş ilişkilerini teşvik etmek ve ortak hedeflere ulaşmak için güç birliği yapmak. Demokratik değerlere bağlılık, Atatürk ilke ve inkılaplarını rehber edinerek demokrasi, insan hakları ve hukukun üstünlüğü prensiplerine sadık kalmak, sivil toplumun gelişimine katkıda bulunmak. Sürdürülebilirlik ve çevre duyarlılığı, çevre dostu üretim, enerji verimliliği ve karbon ayak izinin azaltılması gibi konularda farkındalık yaratmak ve yeşil dönüşümü teşvik etmek.
Bilgi ve veriye dayalı karar alma. Güncel sektörel analizler, veri odaklı raporlar ve yapay zeka destekli öngörü sistemleriyle üyelerimizin stratejik karar alma süreçlerine katkı sağlamak. Toplumsal katkı ve sosyal fayda. Sosyal girişimciliği ve etki yatırımını destekleyerek toplumsal fayda odaklı sürdürülebilir iş modellerini teşvik etmek ve ihtiyaç sahiplerine yardım sağlamak. Neden VİAD ailesinde olmalısınız? VİAD, sadece bir dernek olmanın ötesinde iş dünyasında sürdürülebilir başarıyı hedefleyen, toplumsal fayda yaratan ve geleceğe yön veren liderlerin bir araya geldiği güçlü bir ekosistemdir. VİAD'da kendinizi iyi hissetmek için nedenleriniz. Güvenilir ve seçkin bir iş ağına katılırsınız. VİAD, üyelerini yalnızca tanıştırmakla kalmaz, aynı değerleri taşıyan, güvene dayalı bir iş kültüründe bir araya getirir. Kaliteli yönlendirmeler, iş birlikleri ve uzun soluklu ticari ilişkiler için sağlam bir zemin sunar. VİAD küresel fırsat ve işbirliklerine açılan kapıdır. Yerel girişimcileri, KOBİ'leri ve iş insanlarını hem ulusal hem de uluslararası fırsatlarla buluşturmayı hedefleyen bir vizyona sahiptir. Katılımınızla siz de bu büyüyen potansiyelin parçası olursunuz. Eğitim, gelişim ve vizyon kazanırsınız. Liderlik, yönetim, dijitalleşme, ihracat, sürdürülebilirlik gibi alanlarda güncel bilgi ve becerileri kazanabileceğiniz seminerler, eğitimler ve mentorluklar düzenlenir. Toplumsal değer üretmenin parçası olursunuz. VİAD yalnızca iş değil, ahlaki, sosyal ve kültürel sorumluluklar taşıyan bir topluluğu temsil eder. Dernek faaliyetleriyle topluma fayda üretmenin manevi hazzını da yaşarsınız. Geleceğin liderleriyle omuz omuza yürürsünüz. Genç girişimciler, ikinci kuşak sanayiciler ve kadın liderler başta olmak üzere farklı kuşak ve bakış açılarını aynı masa etrafında buluşturan bir yapı içinde yer alırsınız. İlham alır ve ilham verirsiniz. Alanında başarılı farklı sektörlerden vizyoner iş insanlarının tecrübeleriyle kendinizi geliştirirken siz de bilginiz ve deneyiminizle bu ekosisteme katkı sunarsınız. Sosyalleşir, gelişirken keyif alırsınız. Yemekli toplantılar, geziler, kültürel etkinlikler, yurt içi yurt dışı iş gezileri sayesinde hem yeni bağlantılar kurar hem de iş dünyasının stresinden uzaklaşırsınız. Kısacası VİAD sadece bir dernek değil, bir yol arkadaşı, bir güç birliği, bir vizyon platformudur.